Hep Mondros'un öncesi değerli izleyicilerim. O günlere nasıl mı gittik? İşte böyle gittik. Böyle adım adım gittik. Bunları en net gören Mustafa Kemal Paşa uyarı mektubunu bunun için yazdı. Olanı biteni gördü. Kendi komutanı, başkomutan vekili Enver Paşa'yı uyarmak üzere yirmi Eylül bin dokuz yüz on yedi tam metni bu kitapta dört sayfa süren bir uyarı mektubu yazdı. Bunları anlattı. Burada Mehmetçiği Mekke, burası Kudüs'tür. Kudüs'e girerken görüyorsunuz o kutsal kente. Ve inanın daha sonra bu kent savunulmayacaktır bile. Kudüs'teki işte çok kutsal mekanlar top mermileriyle harabeye dönmesin diye bizle müşterek savunmak durumunda Alman burayı savunmayacaktır dahi. O günleri de yaşayacağız. Ve Kudüs'e giren Anadolu'nun mert evlatları Mehmetçik, sırtındaki yük Allah'a sığınmış, bu kutsal şehri savunmaya gelmiş. Halk etrafa dizilmiş, onu seyrediyor. Aynı birliklerin bu defa süvarileri, burası gene Kudüs, Kudüs'ten çöle çıkıyorlar İngiliz'le savaşmak için. Bunların hiçbirinin yüzünü görmediniz, hiçbirini hatırlamazsınız. Bunlar türkülerimizde yazıldı, türkülerimizde çığırıldı, orada onlara yandık, orada onlara söyledik. İşte Yemen türküsü böyle doğdu değerli izleyicilerim. İşte bunlar Yemen. Buraları Sina çölleri, Yemen çölleri. Hepsi birbirinin aynıdır, çok benzer. İşte bir eğitim anı, Mehmetçik çölde eğitim yapıyor. İşte Kudüs, İngiliz girdikten sonra bu bir kutsama töreni. İngiliz Kudüs'e giriyor, Ermeni Patriği ve Rum papaz gelen İngiliz askerini kutsuyor. En ufak bir şekilde bir aşağılık kompleksi duymuyor. Bu kutsal şehre girenlerin Hristiyan oldukları onların umurlarında değil, kendileri de Hristiyan çünkü. Bunu kutsuyorlar üstelik. Kutsal bir ifadeyle karşılıyorlar. Ve o günleri işte böyle geçiyoruz. Bunlar hep o çöldeki son direnişlerimiz. Ve ne yazık ki Türk esirleri çölden trenlerle, katarlarla taşınıyor. Bilmedikleri bir meçhule gönderiyor. Mehmetçik elini uzatmış, İngiliz'den bir bardak su istiyor. Ve buradan dönüş acıdır değerli izleyicilerim. Çok da acı olmuştur. Kızılay yaralılarla meşgul. Yemek kazanları konmuş. Burası bizim onur tablomuz. Kutül Amere. Kutül Amere'de İngiliz ordusunu teslim aldık değerli izleyiciler. bin dokuz yüz on altıda çok büyük bir zaferimizdir bu. Halil Kut Paşa bir İngiliz ordusunu on iki bin askeriyle, beş generaliyle esir edecektir. Bu karargah Osmanlı Kut'ül Amere karargahıdır. Buna çadırlı karargah denir. Ama kısa bir zaman sonra Kut'ül Amere'de gösterdiğimiz bu başarı tek, tekrarlanamayacak. İşte ihanete uğrayacağız, Bağdat düşecek ve arkasından buralardan çekileceğiz. Çekilmeden önceki hal budur. Esir düşen İngiliz generalleri de bunlardır. General Townsend ve yanındakiler. Oturanlardan ekrana göre en sağ başta büyük bir muzaffer edayla oturan da elbette ki Osmanlı komutanı. Bu ordumuz, Irak'taki ordumuzdur bu. altıncı ordunun bir koludur bu. Komutanı da o gün Halil Kut Paşa'dır. Kut soyadını bu yüzden almıştır. Kut-ül Amere yüzünden. Bu zaferi bize getiren bir komutanımızdır, bir saygın komutanımızdır. Aynı zamanda Enver Paşa'nın da amcasıdır. İşte esir alınan İngiliz generalleriyle beraber. Bu General Townsend, değerli izleyicilerim, büyük adaya getirilecek bir köşkte ikametine imkan verilecektir. Zaman zaman emrine verilen bir motorla denizde de gezinti yapacaktır. Tam bir insan muamelesi görecektir. Bunun altında o kadar ezilecektir ki bu Mondros Ateşkes Anlaşması'nın yapılması günleri geldiği zaman bizzat kendisi Sadrazam Ahmet İzzet Paşa'ya başvuracak ve diyecektir ki ben arabuluculuk yapayım sizle. Osmanlı Devleti'nin talebini İngilizlere ben ileteyim. Bu talep kabul edilecek. Kendisi gizli yollardan, habersiz ve gizlice Bandırma üzerinden İzmir'e, İzmir üzerinden de deniz yoluyla Mondros limanındaki üstlenmiş olan İngiliz donanmasına ulaştırılacak ve ilk mesajı o götürecektir. Osmanlı Devleti müzakerelere hazırdır. Barış görüşmelerini yapmaya hazırız mesajını bizim adımıza götürülecek olan İngiliz Generali Townsend. Bu oturanlardan ortada şapkalı olan. Gördüğü insan muamelesi karşılığında o da o şükranı böyle cevaplandıracak. Ve işte biz Bağdat'ı böyle teslim edeceğiz. Değerli izleyiciler, bir taraftan İngiliz girecek, bir taraftan biz çekileceğiz. Aynı köprü. Bu köprü bugün de var. Ve Amerika işte bu köprüleri bugün bombalıyor. Bu nehir bugün de var. Dicle Fırat oralara hayat veriyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Şu anda siz o köprüden çekilmekte olan Osmanlı askerini görüyorsunuz. Biz çekiliyoruz. Öbür taraftan ise İngilizler giriyorlar. İşte Bağdat böyle düşecek.
Bunlar o günün acı günleri. Anadolu'da birliklerimizin nerelerde olduğu ve orduların nasıl dağıtıldığını gösteren bir harita. Keşke vaktimiz olsa, tek tek üzerlerinde durma şansım olsa değerli izleyicilerim, ama bir olay bir tam anlamıyla bir felakettir. Ve yukarıda bir askeri birlik. Burası İskenderun. Karşıda göremediğiniz ama benim bildiğim, ben İskenderunluyum. O tepeler, Yarıkkaya, Amanos Dağları. Burası İskenderun. Bugünkü İskenderun istasyonu, tren istasyonu. Dikkat ederseniz birliklerimizin silahı yok. Silah teslim edilmiş zaten. Köylerine dönmek üzere terhis edilen askeri birliklerimiz. Yukarıda o, aşağıda ise bir Mehmetçik köyüne dönüyor. Bir nasıl bulmuşsa yaylı araba bulmuş, arabayla köyüne dönüyor. Taşıdığı eşyaya bakın değerli izleyicilerim. Bir dengini taşıyor, bir de bayrağını taşıyor. O ön tekerin üzerinde gördüğünüz ay yıldızla görmekte olduğunuz o köylümüzün, o Mehmetçiğin taşıdığı bayrak. Köyüne götürecek eşyası yok ama çok kıymetli bir varlığı var. Türk bayrağı. O bayrağı hiç terk etmedi ki. Köyüne giderken de bir çeyiz gibi beraberinde taşıyor, götürüyor. Ve bütün bunlara sil yeni baştan diyecek olan bir kader adamı, onu burada padişah yaveri üniformasıyla görüyorsunuz. Yani Mondroslar imzalandı, artık olanlar oldu. İskenderun'u savunmaya çalıştı, dinletemedi, diretemedi. Mondros imzalandı, arkasından işgaller başladı. Kendisi elini kolunu maalesef kırdıkları için artık güneyde durmasına gerek yoktu ve on üç Kasım günü İstanbul'a geldi. Bu altı ayını İstanbul'da geçirdi. İstanbul'da geçirdiği bu altı ay zaman zarfında dört kez padişahla görüştü. Tüm görüştüğü konular çok net bizim için. Tam metinleri gene kitaplarımızda var. Burada da ekranlarında zaman zaman konuştum, anlattım, gene konuşurum, gene anlatırım. Bütün bunlar olup bitti. Ve İstanbul maalesef bu altı ayın sonunda da onulmaz bir sorunla karşı karşıya geldi. Artık bin dokuz yüz on dokuza döndük. Ve yirmi bir Nisan günü İngilizler henüz işgale uğramamış olan Karadeniz bölgesini işgal etmek için bir bahaneye sığındılar. O bahane sanki güya Samsun ve çevresinde Türk köyleri Rum köylerini basıyor dediler, insanları katlediyor dediler, yalan söylediler. Ya siz çıkın bu katliamı durdurun, aksi halde biz çıkacağız dediler. Söyledikleri yalandı değerli izleyicilerim. Böyle bir olay yoktu. Ama alelacele bir komutanı hemen Samsun'a göndermek gerekiyordu. Çünkü bu emri, burada tam metni var gene, yirmi bir Nisan tarihli bir notadır bu. İngilizcedir. Burada İngilizce metni de var, Türkçe metni de var elbette. Öğrencilerimiz için hepsini bunun elbette kullanıyoruz.
yirmi bir Nisan tarihli bu notada General Milne, benzer bir notada Amiral Calthorpe, yani Mondros'u imzalayan kişi, saraya dedi ki ya siz çıkın ya biz çıkacağız. Samsun'u böyle bırakamayız. Siz Samsun'da cinayet işliyorsunuz. O zaman Harbiye Nezareti hızla, süratle hemen bir komutanı Samsun'a göndermeye karar verdi. Kimi göndereceklerdi? Uzun boylu listeler yoktu ki elimizde. Elimizdeki listenin içerisinde işi olan, görevi olan general sayımız zaten beş. İstanbul'daki general sayımız zaten beş. Öyle onlarca bir liste yok ki. Diğerleri bir kısmı tutuklu, İstanbul'da değil artık Malta'ya sürülmüşler. İki generalimiz Anadolu'da, biri Kazım Karabekir on beşinci Kolordu Komutanı olarak Erzurum'da, diğeri yirminci Kolordu Komutanı olarak